Pandemi sürecinde özel hastanelere yaptığı salgın bakım hizmeti ödemesini sonlandıran Sosyal Güvenlik Kurumu'nun pandemi öncesi döneme geri döndüğünü özel hastanelere bildirdi. SGK'nın kararını Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Reşat Bahat'la konuşacağız. Evet, SGK'nın açıklaması net. Artık pandemi öncesine döndük diyor. Bu ne demek sizin için?
İyi yayınlar Senem Hanım. Biz de çok heyecanlandık. SGK çünkü pandeminin bittiğine karar vermiş. Demek ki ona giden rakamlar bize gelen rakamlarla aynı değil. Sağlık Bakanlığı'na biz her defasında soruyoruz. Bizi pandemi hastanesi olmaktan çıkartın. Epey zamandır gelen hasta sayısında azalmayı da biz de gözlemliyoruz. Ama bakanlık bizim bu pandemi hastanesi olmaktan çıkartacak sayılara henüz inmediğimizi ve her an çok daha büyük ihtiyacın olabilmesi durumunda hazır olmamız için çıkartmadığını ifade ediyor. SGK bunu çıkarttığına göre demek ki Sağlık Bakanlığı'nın bildiğinin de dışında bir bilgiye ulaşmış olması lazım. Bu saatten sonra eğer bu SGK bu ekstra ödemeleri yapmayacaksa özel hastaneler artık zaten yedek akçeleri kalmadığı için hasta kabul edemeyecekler. Yani pandemi hastası kabul edemeyecekler demektir. Üzülerek bunu bile belirtirim ya da çok büyük bedel ödeyerek vatandaş özel hastanelerden yararlanacak demektir. Bizim anladığımız konu bu. Tabii ki SGK tekeldir. Yani tek başına bütün bunları yapabilir. Keyfi de davranabilir. Hesap da sorulmaz. Orada da bir sıkıntı yok. Yani çünkü zaten 13-14 yıldır fiyat artırmayabildiğine göre, yani 14 yıl sonra sadece %10'luk 15'lik bir artış yapıp da bir güncelleme yaptım diye bildiğine göre keyfi olarak da azaltabilir ama burada başka bir hukuksuzluk var. Geçmişe dönük diyor ki 30 Haziran'dan sonra yaptığınız ödemeleri de vermeyeceğim ya da günlüğü 230 liradan vereceğim ya da 15 liradan vereceğim diyor. Bu bizi hakikaten çok yaralayan ve hukuka olan güvenimizi sıkıntıya sokan bir davranış biçimi. Çok büyük hayal kırıklığı yaşadığımızı ifade etmek istiyorum.
Evet. Peki Reşat Bey, dediniz ki bu demektir ki artık Covid-19 hastası kabul edemeyecek özel hastaneler. Şimdi biraz durumu anlayalım.
Evet, şöyle söyleyeyim.
Covid-19 teşhisi kondu bana diyelim ki. Yoğun bakımda değilim ama yatış gerektirdi. Yatış halinde bir, yoğun bakıma alınırsam iki. Günlük ne kadar ödeyeceğim?
Ya Senem Hanım, yani SGK'nın yatışınız için günlük her şey dahil 43 lira ödediğini düşünürseniz çok para ödemeniz lazım. Ya da yoğun bakım için 230 lira ödediğini düşünürseniz biz size bakmak için sizin odanıza gelme Gelirken giyeceğimiz kıyafetleri alacağımız malzemeyi bile alamıyoruz. Yani bu durumda demek ki pandemi hastalarının tamamına kamu bakacak demektir. Bakabilir, bu iradedir. Demek ki bir de artmayacağından da eminler. Yani herhalde yazboz tahtasına döndürmezler. Bir ay sonra tekrar ihtiyacımız var, tekrar para veriyoruz, tekrar bakın falan demezler herhalde. Çünkü ilkeli davranacaklarını düşünüyorum bu konuda. Bu yangın sönmeden bunu niye yaptılar anlamış değilim. Bizim itirazımıza rağmen niye yaptılar anlamış değilim. Geriye dönük yapılmasını anlamış değilim. Yani vatandaşın, bakın biz pandemide İstanbul'daki entübe hastaların %40'ını özel sektör olarak tedavi ettik ve evlerine gönderdik. %40'ını İstanbul'da. Yani bu böyle bir olanak olmasaydı, bu kadar hazır bir özel sektör olmasaydı, SGK'nın bu kadar kapsayıcı bir sosyal güvenliği olmasaydı bütün bunlar olamazdı. Yani Türk sistemi dediğiniz şeyin içinde güçlü bir özel sektör de dahil. Biz ülkemizin bu konuda bir yıldız gibi parlamasından ve sektörümüzün yıldız gibi parlamasından çok memnunuz ve bu bize yabancı hasta olarak da dönecek bir süre sonra. Bugünkü sıkıntılarımız dilerim kısa süre içinde geçecek. Ancak bu kadar sıkıntı içindeyken, pandemi bitmemişken, ikinci, üçüncü dalgalar konuşulurken, Amerika gibi bir dev bu beladan kurtulamamışken bunu nasıl cesaret edip de bu karar alınıyor? Ben çok üzülerek, icap duyarak izliyorum yani.
Reşat Bey, siz dediniz ki herhalde dediniz SGK'ya giden rakamlarla bizdeki rakamlar belli ki farklı dediniz. Şu an itibariyle Covid-19 açısından soruyorum. Özel hastanelere gelen hasta sayısı ne kadar, sizdeki rakamlar neyi gösteriyor? Mesela son dönemde bu hani normalleşme adımlarıyla birlikte binin altına inmiyor vaka sayısı. Evet, çok radikal artışlar ve inişler de yok ama binin altına da inmediğini görüyoruz. Şu andaki rakamlar mesela bir iki hafta öncesine göre özel hastanelere başvurularda ciddi bir artış olduğunu gösteriyor mu?
Hayır, ama şu var, büyük kıpırdanma olduğunu gösteriyor. İstanbul açısından ciddi bir risk olmadığına da inanıyorum. Yani büyük şehirlerde ciddi bir risk yok ama bunun Eylül'ü, Ekim'i var. Okulların açıldığı zamanlar var, soğuk havalar var. Yani bu böyle gitmeyecek ki. Yaz aylarında insanlar rahat güneşleniyorlar, sosyal mesafelerini koruyabiliyorlar. Ama İstanbul'da bir 70 metrekare, 40 metrekare eve, bilmem 100 metrekare eve 7-8 kişi dolduğunuzu düşündüğünüzde bu böyle kalmayacak. Yani bunun böyle kalmayacağı muhakkak. Vatandaşın daha sorumlu davranması gerekir ve bu dönemde bütün olanakların hazır halde bekletilmesi gerekir. Yani bizim kaygımız bundan ötürü. Yoksa biz şunu söyleyeyim, yani zaten pandemi hastanesi olarak ciddi ciddi gelir kaybettik. Yani yabancı hastamız gelmiyor. Şu anda bize soruyorlar. Yurt dışından hasta getirmeye kalkıyoruz. Diyorlar ki pandemi hastanesi misiniz? Biz diyoruz pandemi hastanesiyiz ama pandemi hastası yok. O zaman niye pandemi hastanesisiniz diye soruyorlar.
Yani o zaman bizi kaldırsınlar, desinler ki biz pandemi teşekkür ederiz. Sayın Bakanımız çıkar der ki ya da bakanlarımız, ya çok güzel bu dönemde çok güzel işler yaptınız, teşekkür ederiz ya da hayal kırıklığına uğrattınız deriz. Onu da diyebilirler. Yani ne yaptıysak bize desin, birisi desin ki siz pandemi hastanesi bu saatten sonra değilsiniz. Biz de vatandaşı kabul etmediğimizde bak değiliz, sizi şu merkez kabul edecek diyelim. Ya bu denilmeden bunun yapılmasını anlamıyorum çünkü vatandaşla daha çok karşı karşıya kalmamız anlamına gelir bu.
Yani hem ödemenin bir yandan ödeme sonlandırılıyor ama bir yandan da hastalar yine yönlendiriliyor diyorsunuz ve bu bir çelişki sizin açınızdan ve olumsuz sonuçları var yine sizin açınızdan. Şöyle, ben aslında şöyle bir soru soracaktım ama şu ifadenizi sanırım cevap olarak kullanacaksınız. Pandemi hastanesi ciddi gelir kaybına yol açtı zaten bizim açımızdan dediniz. Evet, SGK ödemeleri durdurabilir ama şimdi olağanüstü bir dönem. Yani izleyicilerimizin kafasından da bu geçiyor olabilir. Sonuçta herkesin bir şekilde, değil mi, hani elini taşın altına sokması gereken bir süreç. Özel hastaneler SGK ödemesi olmadan da bir Covid-19 hastasının tedavisini sağlamak adına yapabileceği hiç mi bir şey yok diye bir soru doğabilir. Buyurun.
Çok var. Bunu da keyifle ve zevkle yaptık zaten şimdiye kadar. Şu ana kadar verdiği rakamlar da bizim yaramıza merhem olmadı doğru dürüst. Bu rakamları vermiyor olmalarından çok büyük bir rahatsızlığım yok. Onu demek istiyorum. Yani biz zaten bugüne kadar kar ederek o hastalara bakmadık. Ancak bizim diğer sektörlerden bir farkımız var. Kamu bize dedi ki öyle bir hazır olacaksınız, bütün imkanlarınızla hazır olacaksınız. Biz bütün imkanlarımızla hazır olduk. Hiçbir giderimizi azaltamadık ve hasta kabul ettik. Bizim açık kalmaktan kaynaklanan maliyetlerimiz korkunç artmışken pandemi dışındaki hastalarımız tamamen yok oldu ve yurt dışı hastalarımız yok oldu. Yani halkın tabiriyle konuşursam biz dükkanı kapatıp pandemi sonrasını bekleyemedik. Biz bu savaşın asli unsurlarından bir tanesi olduk. İstanbul'daki hastaların %40'ından bahsediyorum. Yani entübe hastaların ki zaten asıl meselenin olduğu nokta da asıl hastanın yüksek teknolojiye ihtiyacın olduğu nokta da buydu. Bundan sonra da bu savaşın içinde olmak istiyoruz. Böyle bir derdimiz yok. Ama yani size 3 kuruş parayı ben ödemiyorum, geçmişe doğru dönük ödemiyorum diyen bir irade varsa ve bunu ödeyebilecekken ödemiyorum diyen irade varsa niye bu kahramanlık ve bu özveri sürekli özel sektörden, hekimlerden, hemşirelerden isteniyor?
Peki şöyle, şimdi bir yandan diyorsunuz ki bundan sonra da biz bu mücadelenin, bu savaşın içinde olmak istiyoruz dediniz. Bu ifadeyi kullandınız. Fakat aynı zamanda bundan sonra özel hastanelerin Covid-19 hastası kabul edemeyeceğini de söylediniz. Kâr ederek bakmadık zaten dediniz ve dolayısıyla geldiğiniz noktada artık Covid-19 hastası geldiğinde kâr amacıyla mı, yani artık kâr etmeden, kâr amacı gütmeden bakmama şeyini geride mi bıraktınız?
Hayır, öyle değil. Stoğumuz yok. Yani ilaç stoğumuz kalmadı, tıbbi stoğumuz kalmadı.
Ve onu alamıyorsunuz.
Bunu da alamıyoruz. Yani siz verebilirken vermiyorsunuz da neden bu kaynağı daha da fazla, daha da yok edici bir şekilde kullanıyorsunuz? Ben onu anlayamıyorum yani. Yatan hastaya günlüğü 650 lira veremiyorsunuz da madem paranız yok. Madem nasıl oldu yani 43 liraya ben nasıl bakayım diyorum. Yani bir kıyafet 65 lirayken hastaya giderken giydiğimiz kıyafet ve günde 5 defa giymemiz gerekiyorsa bunu nasıl yapalım? Yani siz bir yöntem söyleyin. Yani bunu yaparız tabii ama vatandaş ödemek zorunda kalır. Yani burası gayet net aslında. Neden SGK ödemiyor da özel sektörün fedakarlık, daha fazla fedakarlık yapması isteniyor? Onu anlayamıyorum ben. Neden SGK'ya bu para...
Ve siz mesela ilgililere bu soruyu sorduğunuzda herhalde bir şekilde, değil mi, bakanlıkla falan temasınız oluyordur, görüşmeleriniz oluyordur. Onlara yönelttiniz mi bu soruyu? Ne dediler size?
Yani pandemi sürecinde bize ihtiyacın kalmadığını, yani artık pandemi sürecinin bu konuda çok azaldığını, yani kamu hastanelerinin bu ihtiyacı görebileceğini söylüyorlar. Bu durumda da geri adım atmışlar. Demek ki bir suistimal oldu, bir şey oldu ki bir geri adım attılar ama bize söylenilen bir şey yok, bizim gördüğümüz bir şey yok. Ayrıca bir şeyi de araştırmanızı isterim. Bu pandemi sürecinde SGK kurum, yani genel sağlık sigortası aracılığıyla SGK'nın yaptığı ödemelerin kamu, özel ve üniversite hastanelerine yüzde kaç düştüğünü de görmenizi istiyorum. Bunu da araştırın isterseniz, sorun SGK'ya ne kadar hasar ödemişler. Çok merak ediyorum.
Sanırım bunun cevabı sizde var.
Evet, evet, ciddi kar ettiler, onu demek istiyorum.
Ha, alalım o cevabı.
Evet, yani bakabilirsiniz, rakamlar bize açık değil ama lütfen bakın. Çünkü bizim hastalarımız %40'a indiğine göre eğer %100 baksaydık bunun karşılığında SGK para ödeyecekti. Kamu hastanelerindeki hastalar %40'a indiğine göre, üniversitelerdeki %40'a indiğine göre demek ki SGK'nın ödediği paralarında %60, %50 azalıyor olması lazım.
O zaman karlı bir iş oldu SGK adına pandemi.
Peki, dolayısıyla şimdi ez cümle finaline geldiğimizde bir Covid-19 hastasına özel hastaneye gelip gelmeme konusunda ne diyorsunuz Reşat Bey?
Özel hastaneye geldiklerinde para ödemek zorunda kalırlar. Yani bundan sonra özel hastanelerin böyle bir gücü kalmadı ya da kamu bu hastaları almak zorunda kalır. Ya da SGK der ki ben eski sisteme devam ediyorum, vatandaşımı ödeyebildiğim kadar ödeyeceğim demek durumunda kalır.
Hı hı. Peki biraz daha hani belki izleyenler açısından da hani neyi göze alabileceğini bilmesi açısından geldi bir Covid-19 ve yatış gerektirdi. Diyelim ki 4 gün kaldı bir özel hastanede. Ne kadar ödemesi gerekir ortalama?
Şimdi Covid hastasına diğer hastalar gibi bakamıyorsunuz. Covid hastası aldığınız zaman sizin hastanenizin bir katını boşaltıp bir Covid ekibi kurmanız gerekiyor.
Doğru.
O sebeple maliyetlerini öngöremiyoruz. Maliyeti hasta başına 10 bin lira çıkabildiği gibi 700 lirada çıkabilir, 600 lirada çıkabilir. Yani sizin Covid'deki yoğunluğunuza, ayırdığınız alanın büyüklüğüne, ayırdığınız alanın masrafına göre maliyetlerinizde değişme olur. Yani Covid için diyelim 10 kişilik yoğun bakım biriminizde bir yoğun bakım birimi açtığınızda bir tek Covid hastası olsa 9 yatağı boş tutmak zorunda kalıyorsunuz. O sebeple biz bu maliyetleri kestiremiyoruz önceden.
Hı. Yani şöyle mi oluyor? 9 yatak boş olduğu için o bir kişi daha mı fazla ödemek zorunda kalıyor? Anlamadım.
Siz daha çok zarar ediyorsunuz hastane olarak, doğal olarak. Hastayı kabul edemiyorsunuz daha çok zarar ettiğiniz için. Kamu hastanesine yönlendirmek zorunda kalırsınız. Hastaları gezdirmemek çok esastı Covid'de. Türkiye'nin yaptığı en akıllıca iş oydu.
Hı.
Sağlık Bakanımız dedi ki hastalar bulunduğu yerlerde, bulunduğu pandemi hastanelerinde kalacak. Böylece ambulanslarımızı temiz tutacağız. Hastayı taşıyan, servis eden şeyleri temiz tutacağız ifadesini kullandılar. Ve bunun çok avantajını yaşadı Türkiye.
Peki.
En azından sağlık personelinden hastaya bulaşacak hastalıkları, pandemi hastalığını çok azalttı.
Hı hı. Sayın Bahat, biz hani daha çok böyle hani yatış ve yoğun bakımın üzerinden konuştuk ya. Şunu da merak ettim tabii. Yani herhangi bir şekilde şikayeti olan, belirtisi olduğunu düşünen bir kişi özel hastaneye geldi. Muayene ve test. O noktada durum nedir?
Ya o noktada değişen bir şey yok zaten. Acile geldiyse acil prosedür uygulanır yani. Yoğun bakımda da prosedür uygulanır ama yoğun bakımda gerçekten ciddi sıkıntımız var. Bunu özellikle SGK'nın anlamasını çok istiyoruz ama demek ki anlaşılamadık. Yani bu konuda çok üzgünüm anlaşılamadığımız için ve geçmişe dönük hukuksuzluk için çok üzgünüm. Yani siz 9'unda genelge yayınlıyorsunuz. Diyorsunuz ki 30 Eylül, 30 Haziran'dan itibaren 9 Temmuz'da genelge yayınlıyorsunuz. 30 Haziran'dan itibaren böyle ödeyeceğim diyorsunuz. Bu bizim aklımızın almadığı bir şey. Hiç ödemeyebilir, başka bir şey. Ama geçmişe dönük böyle Bu keyfi hareketler çok rahatsız etti bizi.
Bu mesela ciddi sonuçları olacak bir, yani sadece Covid-19 açısından, yani hastalar açısından ki en öncelikli konu o tabii de o açıdan değil ama mali açıdan da baktığınızda bu geriye dönük mesele özel hastaneleri ciddi bir maliyet altına mı sokacak?
Hayır, hayır. Bunun hayal kırıklığı maliyetinin ötesinde bir şey yapar. Yani bu çok ciddi bir hayal kırıklığı. Yani onların maliyetini aşarız artık. Yani millet canını kaybediyor, biz servetimizi kaybederiz. Orada bir sıkıntı yok artık. Ama yani biz ülkemize güvenerek yatırım yapıyoruz. Biz devletimizin bizi hukuk kuralları içinde koruyacağına güvenerek yatırım yapıyoruz. Devlete olarak olan güvenimizi sarsacak hareketlerde kimsenin bulunmaması gerekiyor. Hukuka olan güvenimizi sarsacak hareketlerde bulunmaması gerekiyor. Bu bizi çok üzüyor. Bizim olmadığımız masalarda bu kararların alınıp bize emrivaki yapılması, hakları olsa bile kurumun bizi rahatsız eden bir unsurdur. Yatırımcı olarak, sağlık çalışanı olarak bizi çok derinden yaralar ve rahatsız eder. Çok üzgünüm.
Peki.
Sektör olarak çok.
Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Reşat Bahat, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, sağ olun.